Evet, bugün Doktor Cevdet Tuna at kestanesi balsamını inceleyeceğiz. İki kat etkili olanı. Bir de normali var. Onu da şuraya koyayım. Oradan bakabilirsiniz. Öncelikle normali ile iki kat etkili arasındaki farkı anlatayım. Biri normal böyle bir çalışma yaptınız, yoruldunuz, bacağınız ağrıdı. Onda normali kullanabilirsiniz. Ama düzenli ağrılarınız varsa bu iki kat etkili tavsiye ederiz. Özellikle yaşlardan çok sevap point kazanabileceğiniz bir ürün bu. Verdiğiniz kişiler size Allah senden razı olsun diyerek hem maddi kazanç hem manevi kazanç hem dünyalığınızı da e, etkileyecek geri dönüş alabileceğiniz bir ürün. Şimdi bu kremi inceleyelim. Böyle biraz sıkalım. Zaten fazla kalmadı. Kullandığım için bunu. Böyle yeşil, sanki nükleer atık gibi bir görüntüsü var. Böyle bir jel. Şimdi bunu aynı öteki kremlerimiz gibi yavaş yavaş, yalnız bu eldivenle süremiyorduk. Masaj yaparak sürüyoruz. Yani böyle yuvarlak dairesellerden, <laughs> kıllardan da gördüğünüz gibi aynı bu şekilde döne döne masaj kremini yediriyoruz. Bu krem hızlı soğutuyor. Yanma hissi veriyor. Biraz böyle ağır bir kokusu var. Mentol kokusu var. Ama hem cildi besliyor hem de ağrılarınızı dindirmeye yarıyor. Gerçekten güzel bir ürün. Özellikle de dediğim gibi yaşlılar buna bayılıyor. Bunsuz namaz kılamıyor hacılar. Öyle diyebiliriz. Bu ürünü sizlere tavsiye ediyoruz ve ecza dolabınızda bulundurmanızı öneriyoruz.